Evet. Dördüncü örneğimiz 7 x eksi 7 çarpı ikinci dereceden bir ifade var. Çarpanlarını ayırıyoruz bu kısmı arkadaşlar. X eksi 7 ile
5'e 1.
5'e 1 ama eksi 5'e artı 1.
1. Eksi 5'e artı 1.
Evet, toplamları eksi 4 olması gerekiyor. Şöyle yazayım ben. X eksi 5 çarpı x artı 1 diyorum arkadaşlar. Küçük eşit 0. Evet, köklerimiz 7, 5 ve eksi 1. Sıralıyoruz bunları. Eksi 1, 5 ve 7 olarak bunlar x değerlerimiz. Evet, eşitlik olduğu için arkadaşlar 3 kökümüzü de alacağız. Onları dolu gösteriyorum. Evet, işaretimize bakalım. Şimdi x ile x kareyi çarparsak arkadaşlar x küp elde ederiz. Yani en büyük dereceli terim burada x küp. Ve bunun işareti de nedir? Artıdır. O yüzden artıyla başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi diyorum. Eksileri, sıfıra eşitleri ve eksileri istiyor bizden arkadaşlar. Yani negatifleri tararsak eksi sonsuz, eksi 1, eksi 1'den kapalı, birleşim 5, 7 kapalı aralığı çözüm kümemiz oluyor arkadaşlar. Evet. X eksi 2'nin karesi çarpı x artı 3. Diğerlerinden azıcık daha farklı. Dikkat ederseniz burada ne var arkadaşlar? Tam kare bir ifade var. Yani x eksi 2 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 3. Sıfırdan büyük olmasını istiyor. Şimdi arkadaşlar aynı kökten görüyorsunuz ki iki tane var. O zaman bu bizim çift katlı kökümüz. Çift katlı kökleri nasıl gösteriyorduk? Çift çizgiyle.
İki tane çizgi.
İki tane.
Evet, tek çizgiyle tek katlı kökü, çift katlı kökü şöyle çift çizgiyle gösteriyoruz. Eşitlik olmadığı için her iki kökü de almıyoruz arkadaşlar. İşaret incelemesi yaparken de bakın buradan x kare gelecek ve x karenin işareti artı. Önünde herhangi bir negatiflik yok. Buradan da x ile çarptığınızda yani buradaki çarpımdan pozitif bir katsayı gelecektir. Dolayısıyla artıyla başlıyorum. Çift katlı kök olduğunda işaret değiştirmiyorduk arkadaşlar. Artı olarak devam ettim. Ama tek katlı kökte eksi olarak değiştiriyorum işaretini. Bizden sıfırdan büyükleri istiyor. Yani artıları istiyor arkadaşlar. O zaman artı kısmı tarıyorum. Yalnız şuna dikkat edelim. Artılar burada 2 yok. Dolayısıyla eksi 3'ten sonsuza artı sonsuza eksi 2 dememiz gerekiyor. Ya böyle deriz ya da eksi 3 2 aralığı açık aralığı birleşim 2'den sonsuza da diyebiliriz. Birleşim 2 sonsuz da diyebilirsiniz. İkisi de aynı anlama gelir arkadaşlar. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Yine bakın çarpanlara ayrılabilir. Burası da çarpanlara ayrılabilir. Önce çarpanlarını ayırıyoruz. Yani bütün kökleri bulmak arkadaşlar. İlk adımımız eşitsizlik çözümünde bu. X parantezini alıyorum. 1 eksi x çarpı. Yine x parantezini alıyorum burada da. X eksi 3. Bunun sıfırdan küçük eşit olmasını istiyor. Şimdi arkadaşlar köklere bakalım. Buradan gelecek kökümüz 0. Buradan gelecek kökümüz 1. Buradan gelecek kökümüz 0. Buradan gelecek kökümüz 3. Dikkat ederseniz 0'dan 2 tane var. Yani 0 çift katlı kökümüz olacak. Yerleştirelim. 0, 1, 3 dedik. 3, 1 tek katlı. 0 çift katlı kökümüz. Bunlar x değerleri. Evet, işarete bakalım. X ile, daha doğrusu şuradan bakalım. En büyük derece nereden gelir arkadaşlar? Bakın. Eksi x kare ile x karenin çarpımından x üzeri 4 gelir. Ve işareti ne olur? Eksi olur değil mi arkadaşlar? En büyük çarpımdan gelecek en büyük dereceli terime bakacağız. O yüzden işaretimiz eksiyle başlayacak. Her kökte işaret değiştiriyorum. Tek katlılarda değiştiriyorum. Çift katlılarda değiştirmiyorum. Eşitlik olduğu için köklerimizi dahil ediyoruz. Ne istiyor bizden? Sıfırdan küçük ve eşitleri istiyor arkadaşlar. Yani eksileri taramam gerekiyor. Almamız gereken bölge buralar. O zaman çözüm kümemiz. Bakın buradan başladık. Yani eksi sonsuzdan başladık. Sıfır da dahil olmak üzere isterseniz kırmızıyla gösterelim onları. Sıfır da dahil olmak üzere, 1 de dahil olmak üzere 1'e kadar geliyor arkadaşlar. Kapalı aralık. Eksi sonsuzdan 1'e kadar. Birleşim 3 dahil olarak başlıyoruz. Nereye kadar gidiyor? Artı sonsuza kadar gidiyor. Yine arkadaşlar böyle bir çözüm kümesini bu şekilde gösterebileceğimiz gibi şöyle de gösterebilirsiniz. Tüm reel sayılardan çıkartacağız. Neyi çıkartacağız arkadaşlar? Bakın 1 ile 3 arasındaki Evet, 1 ile 3 arasını çıkartacağız.
1 ile 3
Yani tam 1 ve tam 3'ü çıkartmayacağız. Çünkü bunlar çözüm kümesinde var. Biz olmayanları çıkartıyoruz. Olmayanlar neresi? 1 ve 3 hariç aradaki bütün sayılar. Yani 1, 3 açık aralığı. Şu iki küme aynı şeye karşılık geliyor arkadaşlar. Böyle de gösterebilirsiniz çözüm kümesini. Evet. ÖSYM daha çok böyle biraz daha yorum gerektiren sorular sorabilir. Şimdi köklerimizi bulacağız. Buradan gelen kökümüz nedir? 0. Buradan gelen kökümüz nedir? C bölü B. Yani Bx eksi C'yi 0'a eşitlerseniz C bölü B olmaz mı? Ax'i 0'a eşitlersek de x 0 olur. Yani köklerimiz C bölü B. Şimdi bakıyorum. C pozitif bir sayı. Bakın sıfırdan büyük. B ise negatif bir sayı. Sıfırdan küçük. O zaman C bölü B negatiftir. Doğru mu? Yani kökleri sıralarken C bölü B'yi sıfırın sol tarafına yazacağım. Bakın 0 burada. C bölü B bu tarafta olmalı. Çünkü bu negatif bir sayı. Şuradan anladığımız üzere. Bunlar x değerlerimiz yine. Herhangi bir çift katlı kök söz konusu değil. Eşitlik yok, o yüzden tam kökleri almıyoruz. Şimdi işarete bakacağız. Arkadaşlar buradan gelecek x karenin katsayısının işareti ne olur? Daha doğrusu zaten şöyle çarpalım isterseniz. A çarpı B çarpı x kare eksi ACX olur. Eksi ACX küçük 0. Bizden bunu istiyor. Evet, x karenin işareti nedir? Yani A çarpı B'nin işareti. Bakın ikisi de negatif sayılar.
Artı.
Dolayısıyla A çarpı B'nin işareti artıdır. Burada artı, eksi, artı diye işaretleri yerleştiriyoruz. Bizden eksileri istiyor arkadaşlar. Sıfırdan küçükleri. O zaman burayı tarıyorum. Çözüm kümesini bulunuz demiş. C bölü B ile 0 açık aralığı, bakın 2, 3 noktada dahil değil çünkü. C bölü B ile 0 açık aralığı çözüm kümemizi oluşturuyor. Evet, geçtik bir sonraki sorumuza. Şekildeki fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Yine ÖSYM'nin tercih ettiği tarz sorulardan arkadaşlar. Çünkü size cebirsel bir ifadenin yanında grafikle de bunu yorumlamanızı istiyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kök var. Nedir o? 4. Eksi 4 var. Bir tane kök bize direkt verilmiş. Diğer kökler de bakın fx'in içinde verilmiş. Fx'in içindeki kökleri nereden anlayacağım ben? Şu şekilde bakarak anlayacağım. Yani fx'in kökleri 0 olan yerleri eksi 2 ile 3. Fx'in iki tane kökü var. Biri eksi 2, biri 3. Bunların hepsini tabloda sıralayalım.
Eksi 4, eksi 2 ve 3. Aynı kökten iki tane var mı? Yok. Bakın hepsi tek. Eksi 2, 3 ve 4, eksi 4. Hepsi tek katlı kökler. Eşitlik var mı? O da yok. O yüzden bunları almıyorum arkadaşlar. Bunlar x değerleri. Peki şimdi hangi işaretle başlayacağız kısmında şuna bakacağız arkadaşlar. Buranın işareti nedir? Bunun işareti buradaki en büyük derecenin işareti artıdır.
Artı.
Fx'in işaretine karar verirken x'in işareti arkadaşlar. X burada kaçsa önündeki sayı neyse onun işareti. Artı yani. Buradan gelecek katsayının işareti artı. Ama bu yetmiyor. Bunu fx ile çarpıyoruz. Fx'in işaretine bakarken şu grafikte arkadaşlar sağ taraftan doğru geliyorsunuz. Sağdan doğru gelirken fx'in değerleri nereden geliyor bakın? Negatif taraftan geliyor değil mi? Bakın burası negatif değerler. Sonra ne olmuş? Pozitif olmuş. Yani şöyle söyleyeyim. Sadece fx'in tablosunu yapmak istiyorsak, işaret incelemesini yapmak istiyorsak şuraya onu da yapalım. Fx'in kökleri eksi 2 ve 3. Sadece fx'in incelemesini yapacağım. Arkadaşlar tam eksi 2'de ve tam 3'te 0 oluyor. 3'ün sağında bakın negatif değerler alıyor. 3 ile 2 arasında pozitif değerler almış. Buradaki değerler pozitiftir. O yüzden burası pozitif değerli bölge. Ve eksi 2'nin soluna gittiğimizde yine negatif değerler almaya başlıyor. Yani sadece fx'in işaret incelemesi bu. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Bir de 4 artı x ile çarpıyoruz. Dolayısıyla ikisinin çarpımına bakmamız lazım. Ama etkilemiyor. Neden etkilemiyor? Zaten buradan artı geliyor. O yüzden bizim yapmamız gereken incelemeyi eksiyle başlatmak. Çünkü f'in işareti eksiyle başlamış. Yani sağdan gelirkenki işarete bakıyorsunuz. Eksi o yüzden. Her kökte işaret değiştiriyorum. Bizden büyük sıfırları istiyor. Artıları taradık ve çözüm kümesini bulmuş olduk. Eksi sonsuz. Eksi 4 açık aralığı birleşim. Eksi 2 3 açık aralığı çözüm kümemizi oluşturuyor arkadaşlar.